Ben Torreira'yı istedim ama tam da geldi.
Así que sin duda que mañana va a ser un gran partido y esperemos obviamente conseguir la victoria, que para eso nos hemos preparado.
Herkese iyi akşamlar, herkese hoş geldi. Bizim için şüphesiz ki Galatasaray her zaman en yukarıda olmalıdır, finallerde oynamalıdır. Yarın da bir kere daha bu finalde bir kupa için tekrar mücadele edeceğiz. Gerçekten hepimiz çok mutluyuz bu konuda. Bu bizim için uzun bir yıl oldu ve uzun yılların sonunda birçok an yaşanıyor bu yıllar boyunca ve bu yılların sonunda bir kupa daha ekleyebilmek bizim için tabii ki de gurur, bütün oyuncular için bir gurur. Yarın da çok büyük bir maç olacağını düşünüyoruz ve tabii ki de başarılı olmak, galip olmak istiyoruz ve bunun için hazırlık yaptık.
Evet, iki büyük takım tabii ki tarihinde çok fazla kupası olan iki tane büyük takımın finali. Süper Kupayı kazanmak istiyoruz. Yani kupa kazanmak bizim için tabii ki geçen seneden beri en büyük hedefti. Şampiyonluğu kazandık. Şimdi hedefimiz Süper Kupayı kazanarak 2023 yılını da ikinci kupayı kazanmak. Bunun için buradayız. Beklenti tabii ki son maçtan sonra beklentinin bizden daha yüksek olduğunu biliyoruz. Burada çok güzel bir atmosfer var. Stat çok güzel, saha çok güzel ve bunun da bence yine maça da olumlu bir şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Futbol olarak daha üstüne çıktığımız iki takımın da bir maç olsun. Bunun için biz bunu istiyoruz zaten. Hocalar olarak çok istiyoruz da bazen sahada oyun çıkmayabiliyor. Ama dediğim gibi yarınki maç daha farklı olacak, daha farklı bir atmosferde olacak. En önemlisi Türkiye'yi temsil ediyoruz burada. Türkiye'ye yakışır bir derbi olmasını istiyorum. Birlikte yine barış içerisinde. Keşke burada da beraber oturabilseydik rakibimizle birlikte ama rakibimizin böyle bir kararı oldu. Ama dediğim gibi bizlere yakışır şekilde, ülkemize yakışır şekilde burada futbolun öne çıktığı güzel bir derbi inşallah olur ve biz de hedefimiz kazanmak. Ya şöyle söyleyeyim, bir kere biz yani Bayern Münih'e karşı ne yaptık? İşte önde bastık. Fenerbahçe'ye de önde bastık. Fenerbahçe daha pastan çok daha uzun toplarla çıkmayı tercih etti. Bu tabii ki ikinci topa ve oradaki mücadeleye dönüştü. Çok fazla topla çıkan bir takım yoktu karşımızda pasla çıkan. Onun yanında oyun kurduk geriden. Ona da özellikle ilk yarı çok fazla müsaade ettiler. İkinci yarı biraz daha oyuncu değişikliğiyle daha öne doğru da Baskı kurulmaya çalıştı. Yani ilk yarı yaklaşık %60'ın üzerinde top bizdeydi zaten. Yani bir deplasman takımı olarak aslında rakibimizden, beklentimizden daha çok bize geride bekledi Fenerbahçe ve burada da biz de ileride üretemeyince buradaki özellikle maç sonu aynı şeyi söyledim. Yani iki takım içinde aslında baktığında öndeki oyuncuların, yani biz de neredeyse benzer dörtlüyle çıktık. Rakibimiz de benzer dörtlüyle çıktı. Ofansif orta sahalar vardı. Bekler ofansifti. Aslında yani Galatasaray'a baktığımızda iki stoper ve Torreira'nın dışında defansif oyuncu yok. Hepsi ofansif. Yani hepsi hücuma giden. Yani burada tabii ki bireysel beceriye kalıyor iş. Yani bireysel üretmede biz iki takım da bence altında kaldı beklentinin. Bu da hem fazla mücadele hem de sonuç olarak iyi bir sonuç. Yani istatistiksel olarak da iyi bir şey çıkmadı. Yani bunun için tabii ki yarın hedefimiz daha iyisini yapmak. Biraz daha rahat olacaklar diye bekliyorum takımlar. Yani biz burada takımlarımızı değerlendirirken sadece şey üzerinden de değerlendiriyoruz. Yani bu derbinin havası, baskısı, yani bizlerin de oluşturduğu, taraftarın oluşturduğu, sizlerin oluşturduğu baskı bambaşka. Yani burada kaybetmemek için oyuncular zaman zaman bu derbilerde bunu yıllar önce daha fazla görüyorduk. Geçen sene görmedik. İki derbide de çok üstün oyunla 3'er 0'lık galibiyet almıştık. Ama bu sene biraz daha rakibimizin de daha temkinli oynadı. Kendi sahasında olmasına rağmen daha temkinli oynadığı bir oyun ortaya çıktı. Ama dediğim gibi yani sonuçta bu stratejik olarak hamleler de yapılıyor. Ama bizim hedefimiz yarınki maçta hem iyi oynamak hem kazanmak. Yine kendi oyunumuzu oynayacağız. Yani çok farklı bir şey oynamayacağız. Burada üretmek daha önemli olacak. Şimdi aslında maça başlayan Fenerbahçe ilk 11'ine baktığımızda Fenerbahçe Fred'in en yakın, ona yakın bir oyuncuyla başladı. İrfan Can Kahveci ile başladı aslında. Yani orada kreatif, öne doğru taşıyacak, yani aynı profilde bir oyuncuyla başladı. Ama etkili olmadı. Daha sonra değişikliğe gitti. O yüzden hani bizim için özellikle hep söylüyorum, yani rakipten çok kendi oyunumuz daha önemli. Kendi oyunumuzu dayatıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de bunu yaptık. Yine bunu yapmaya çalışacağız. Icardi'nin moral olarak bugün antrenmana çıktı maskeyle. Biliyorsunuz bir kırık oluştu yüzünde. Yaklaşık 3 ayrı darbe aldı. Burada da tabii ki tekrar söylemem gerekiyor. Hakemlerin de oyuncuları koruması gerekiyor sahada. Hakemlerin korumadığı yerde oyuncuların sakatlık geçirmesi, bu tür kırıkların oluşması gayet normal. Ben hakemlerden de özellikle oyuncuları daha çok sahada korumasını isteyeceğim. Çünkü hakemler var, yardımcı hakem var, dördüncü hakem var, VAR hakemi var. Yani burada onların da nasıl biz hakemlere karşı yapılan bir saldırı oldu. Hepimiz birleştik, hepimiz onları koruduk, hepimiz onların yanında olduğunu gösterdik. O yüzden hakemler de oyuncuları saha içerisinde korumak zorunda. Icardi bugün bizle antrenmana çıktı. Yarın içinde karar vereceğiz oynayıp oynamamasına.
Que quedó en Turquía la expectativa de lo que pase mañana.
Ben 16 tane saydım. Hani 15 dediniz ama benim inandığım şey şu. Tek motivasyon eğer siz bir futbol oyuncusuysanız bir kupa kazanmaktır. Yani başka bir motivasyon yok bence. Yani sahaya çıkmak için kendi şartlarını, kondisyonunu göstermek, orada kazanmaya çalışmak ve onun ötesinde aynı zamanda senin tabii rakibini karşına almak. Yani burada Türkiye'nin derbisinden bahsediyoruz. Tarihi derbisi Fenerbahçe ile oynadığımız. Bir oyuncu için daha fazla konuşmaya da gerek yok birbirinizin arasında. Herkes zaten çok yüksek seviyede kendi kariyerleri boyunca birçok şey kazanmış oyuncular. Ve benim için de ve bizim için de burada olmak, iki takım için de Türkiye'yi temsil ediyor olmak için daha fazla bir motivasyona ihtiyacımız yok. Taraftar için de söyleyeceğim bu yani. İstanbul'da şu anda çok büyük bir beklenti var. Bakalım yarın neler olacak.
Şöyle tabii maç öncesi rakibimizin birçok rakibi karşılama analizini yaptık. Yani tekli mi, ikili mi karşılayacaklar, 4-1-3-2 mi, direkt adam adama mı karşılayacaklar, bu analizleri yaptık. Genel olarak tabii Galatasaray kadar agresif olmasa da yine ön alan baskısını yapmaya çalışan bir takımdı ama bu sefer daha çok geride beklemeyi özellikle ilk yarı tercih ettiler. Burada da oyun kurulmada özellikle biz oyuncularımızla birlikte orada oyun kurmaya çalıştık. Yarın için ikinci devre daha farklı bir diziliş vardı özellikle baskıda. Yarın için yine daha farklı bir şey çıkabilir. Onunla ilgili ne düşünüyorlar bilmiyorum ama daha farklı bir şey çıkabilir. Burada da tabii ki hem iyi ayaklara düşünüyoruz hem tabii ki formda oyuncular oyunun iki yönlü oynayacak. Yani Kerem de bunu yapıyor, Kaan da bunu yapıyor. İki yönde oynayabiliyor. Kerem geldiğine göre daha agresif, daha çok top kazanan bir oyuncu oldu Kerem Demirbay bizim oyunumuzla. Şu andaki düşüncemiz böyle. Mertens'le ilgili de özellikle dediğim gibi yani o da alanları iyi kullanan bir oyuncu. Yani oyun içerisinde alanları çok etkili zaman zaman kullanabiliyor. Onu da orada geçiş oyununda da bazen zaman zaman kullanıyoruz ama daha çok oyun kurmada bize önemli bir iş yapıyor. Fred'in gelmesiyle tabii ki oyun biraz daha değişecek. Yani demin söyledim, İrfan Can da aslında o profilde bir oyuncuydu ama çok yerini kaybetmedi ama Fred daha mobil bir oyuncu, daha çok gezen bir oyuncu. Daha bloklar arasında rakip hani kanatlara da çıkabilen, o yüzden burada kendi oyun içerisinde bu şeyi getirecek, farklılığı getirecek ama bizim için de tabii ki yani bu orta sahadaki boşluk zaman zaman bizim için avantaj da olabilir. Bizim için de daha çok, daha rahat bir şekilde geçme şansımız da olabilir onu. Yarın maçta daha net bir şekilde göreceğiz ama dediğim gibi yani oyun daha çok değişeceğine ben de inanıyorum yarınla ilgili.
Tarık Demir, Turkuaz Medya, Dijital Yayınlar. Hocam öncelikle başarılı bir sezon geride kalıyor her iki takım için de. Bugün de yarın da oynanacak maç için inşallah sıkıntısız, sorunsuz, hak edenin kazandığı bir maç olsun dileğiyle diyelim. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'ın az önceki basın toplantısında Kadıköy'de oynanan maç için 55 ve 60. dakikadan sonra rakip takım oyuncuları sürekli kendilerini yere atarak oyunumuzun hızını kestiler gibi bir beyanı oldu. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yani efendim? Evet ya, çok şey söyleyebilirim. Ben de işte rakip devamlı hakemin başındaydı diyebilirim. İtiraz. Yani burada bence oyunculara saygı duymak gerekiyor bir kere. Ben Fenerbahçe'de oyuncuların hepsine saygı duyuyorum. Saha içerisindeki bütün hareketlerine saygı duyuyorum. Aynı şekilde bizim oyuncularımıza da saygı duyulması gerekiyor. Çünkü burada çok üst düzey oyuncular ve orada en iyisini yapmak için sahaya çıkıyorlar. İki takım için de böyle. O yüzden burada oyuncuları bence suçlamak yerine onları iki takım oyuncusunu da korumamız lazım. Onlara sahip çıkmamız lazım. Biz onların üzerine bu baskıları, bu farklı şeyleri kurdukça da oyuncuların bence oyun kaliteleri de daha geriye gidiyor. O yüzden burada oyunculara sahip çıkmak lazım. Hem Fenerbahçeli oyuncular hem Galatasaraylı oyuncular yarın çok iyi niyetli olacaklar. Sahada en iyisini yapacaklar. Ben buna inanıyorum, buna güveniyorum. Ben bu yönde iki takım oyuncularını destekleyici şekilde konuşmak istiyorum.
Yok mu? Şey alalım.
Turkuaz Medya Dijital Görkem Ağgündüz. Hocam başarılar diliyorum yarınki maç öncesi. İsmail Kartal Fenerbahçe Teknik Direktörü penaltılara çalıştınız mı sorusuna evet yanıtını vermişti. Galatasaray Teknik Direktörü olarak size de sormak istiyorum aynı soruyu. Bir de bu sahada antrenman yapmadınız. Bunun bir dezavantaj olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Sahayı bozmak istemiyorum. Yani biz genelde tabii Şampiyonlar Ligi oynadığımız için Şampiyonlar Ligi'nde de her maçtan önce kendi sahamızda antrenman yapıyoruz. Çünkü taktik bir antrenman çalışma oluyor. Burada hem basına açık hem dışarıya açık, insanların görebileceği bir yerde çok fazla çalışmıyoruz. Genelde taktik çalışmamızı yapıp öyle yola çıkıyoruz. O yüzden burada antrenman yapmadık. Ne sormuştunuz bir de? Ha, penaltılara en çok Muslera çalıştı. Evet. O dün çok formdaydı. Tabii ki çalıştık. Yani bu tür maçlar öncesi her oyuncunun yani sonuçta uzatmaya da gidebilir, penaltılara da gidebilir. Çalıştık ama Muslera hepsini kurtardı. Biraz takımın moralini bozdu.
Little pressure.
He? Little pressure.
Little pressure.
Biraz baskı.
En todo sentido, yo me siento muy, muy cómodo y muy contento del rol que estoy haciendo, tanto como portero como a veces me toca hacer defensor central. Y bueno, en ese sentido, la verdad que poder participar mucho más del juego, a mí me deja muy contento. La segunda pregunta, no la entendí.
Sientes si lo estás haciendo por primera vez.
Ok.
Gerçekten futbol çok değişti. Bugün o antrenörlerin hepsi anlıyorlar ki kaleci aynı zamanda oyuncunun 1+1 olması lazım. 11. oyuncu olması lazım orada ve oyuna katılması lazım. Ve benim yaşımda çok keyifli bir şey benim için bu oyuna katılabilmek. Sadece ellerimle değil ama aynı zamanda ayaklarımla da takıma destek olabiliyor olmak, onun bir parçası olabilmek. Okan Hocam bunu yaptırıyor olması beni çok geliştirdi bu açıdan. Ben kendimi çok rahat ve çok mutlu hissediyorum. Kaleci olarak da bazen de stoper olmam gerekiyor. O zaman da çok kendimi mutlu hissediyorum ve çok daha fazla oyuna katılabilmemi sağlıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Yok yani bir karar alındı sonuçta aynı masaya oturmayacağız diye onunla ilgili bir şey oldu ama dediğim gibi yarın yine maç öncesi birbirimize elini sıkacağız, birbirimize sarılacağız. Futbolcular, futbolcular, hocalar, hocalar aynı dostluk mesajını yarın tekrar hep beraber sahada vereceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu toplantımız sona ermiştir. İyi akşamlar.